Merhaba arkadaşlar, bugün e, nasıl bilgisayarınızı hızlandıracağınız hakkında bilgi vereceğim. Bilgisayar kısmında sağ tıklayıp özellikler kısmına gelerek gelsene lan. Geldi. Sonra gelişmiş sistem ayarları diyerek e, bilgisayar adı var, donanım var, gelişmiş sistem koruması uzak var, gelişmişe tıklıyoruz beyler. Performansı var, performans ayarlar diyoruz. Sizinki bilgisayarın içinde en iyi olan Windows seçimidir. Uygula diyelim, hatta gösterelim böyle. <clears throat> Siz de öğrenin, siz de yapın, sizin bilgisayarınız da hızlansın diyelim. Geçelim. Hayır. Evet, evet. Evet. Sessiz kaldık bu bölüm. İşte beyler, sizinki böyledir. Böyle bunu böyledir. Böyle başlat kısmı böyledir. Şimdi sisteme tıklayalım. Pardon, bunu aşağı indirebiliriz böyle. Ayarlar kısmına geçelim. En iyi bak, buradaki hiçbir kutucuğa tıklamayın beyler. Hiçbir kutucuğa. Uygula kısmına geçelim beyler. Uygula. Uygula. Lan buna ne oldu? Ha, bekleyin. Anana. Şu bekleme işini hiç sevmiyorum beyler. Acı verici bir şey ya. Lanet olsun ya. Bakın beyler, sizinki böyle. Windows başlat birazdan değişecek. He, bu altı değişecek. Şurası değişecek mesela. Ondan sonra şuraları değişecek. Ondan sonra başlat yeri değişecek. Yani yeri değişmeyecek, başlat kısmı değişecek. Yani simgesi değişecek. Bakın beyler, başlat, bir de böyle bir şey var. Sembolü.
Evet beyler, böyle bilgisayarınızı hızlandırabilirsiniz. Virüs falan diyorsanız üç yüz altmış Security, Total Security'yi yönlendiriyorum. Çok güzel bir şeydir, onu çıkarana teşekkür ediyoruz. Böyle sistemi kapatalım. Evet beyler, gördüğünüz üzere değişmiştir. Abone olmayı ve beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve başka ne çekeceğimizi ilgili hakkında, yani ne çekelim, minik Minecraft mı, Legend Online mı, kanıt falan birleştirme falan mı, Wolf Time mı, yoksa C S, ne istediğinizi yazın ve biz sizin elimizden gelenin daha fazlasını yapmaya çalışacağız beyler. İyi günler. Kendinize iyi bakın.